Arkadaşlar, hazır mısınız? Çünkü bu sezon finali sadece bir bölüm değil. Resmen bir kıyamet. Kızılcık Şerbeti öyle bir noktaya geldi ki her sahnesi olay, her karakter bir bomba. Eğer Işıl artık cezasını çeksin diyenlerdenseniz videoya bir beğeni bırakmayı unutmayın. Şimdi başlıyoruz. Kızılcık Şerbeti'nin yüz üçüncü bölümü, yani sezon finali dizi tarihine geçecek kadar çarpıcı. Ve inanın bana, bu bölüm bittiğinde herkes birbirine şimdi ne olacak diyecek. Önce Işıl'dan başlayalım. Bu kadar sinsilik, bu kadar üstten konuşma, bu kadar plan bir noktada patlamalıydı, değil mi? İşte o patlama bu bölümde yaşanıyor. Nursema ve Asude Hanım el ele veriyor, Işıl'ı bitirmek için mükemmel bir plan yapıyorlar. İşin içine bir dedektif giriyor ve bu dedektif Işıl'ın geçmişte sahte bir kimlikle Ünal ailesine sızdığını ortaya çıkarıyor. Yani Işıl'ın sıfırdan bu aileye kurduğu tuzaklar bir bir dökülüyor. Artık herkes gerçekleri öğreniyor. Abdullah Bey ise bu gerçekleri kaldıramıyor. Kalp krizi geçiriyor ve ölümle burun buruna geliyor. Evet, yanlış duymadınız. Işıl'ın oyunları bir cana mal olacak kadar ileri gidiyor. Bu sahne izleyicinin yüreğini dağlayacak ama aynı zamanda büyük bir hesaplaşmanın fitilini ateşleyecek. Peki ya Kıvılcım ve Ömer? Her şey yolundaydı. Nikah tazeleyeceklerdi. Ama nikah masasında öyle bir sahne yaşanıyor ki diziye damga vuracak. Salona Erdem Bey giriyor ve bu nikah olamaz çünkü sen hala benimle evlisin diyor. Yani Kıvılcım'ın geçmişindeki kısa süreli ilişki meğer resmi bir evlilikmiş ve hala devam ediyor. Ömer bir anda neye uğradığını şaşırıyor. Kıvılcım'ın suskunluğuysa ortalığı daha da karıştırıyor. İzleyici donup kalacak çünkü bu gerçek sadece Kıvılcım ve Ömer'in değil, Ünal ailesinin de dengesini bozacak. Nursema ise bu sezon resmen kabuğunu kırıyor. Artık sessiz, içine kapanık Nursema yok. Dedektifle ve Firaz'la işbirliği yaparak Işıl'a karşı savaş başlatıyor. Ve sadece savaşmakla kalmıyor, Firaz'la aralarında romantik bir bağ da kuruluyor. Bu ilişki dizideki muhafazakar modern çatışmasına yeni bir boyut katıyor. Nursema'nın bu cesur dönüşümü izleyiciye vay be dedirtiyor. Doğa ve Fatih'e gelirsek, Fatih barışmak için Doğa'ya ev alıyor ama evin aslında onun olmadığı ortaya çıkıyor. Doğa'nın güveni bir kez daha sarsılıyor. Ama bu sefer Doğa çok farklı bir yol izliyor. Kendi diş kliniğini satmayı teklif ediyor. Ama asıl amacı Ünal ailesinin şirketinde söz sahibi olmak. Doğa, hırslı ve akıllı hamlesiyle sadece bir eş değil, aynı zamanda güçlü bir rakip olduğunu da gösteriyor. Yani Doğa artık oyun kuruyor. Işıl'ın son çırpınışları da çok tehlikeli.
Mustafa'yı iyice etkilemek istiyor. Onu iş gezisine çağırıp evlilik teklifi ediyor. Ama Mustafa hala Nilay'ı unutamamış. Bu teklifi reddedince Işıl deliriyor ve elindeki en büyük sırrı ortaya çıkarmakla tehdit ediyor. Mustafa'nın gençlik yıllarında karıştığı bir hırsızlık olayı. Bu sır şimdi tüm aileyi alt üst edebilir. Mustafa'nın yüzleşmek zorunda kalacağı geçmişi onu ve Nilay'ı tekrar karşı karşıya getirecek. Ve Sevtap! Hayalleri sonunda gerçek oluyor. Yurt dışından bir müzik yapımcısı çektiği klibi görüyor ve ona albüm teklifi yapıyor. Bu teklif Sevtap'ı bir anda Los Angeles'a taşıyabilir. Ama bu fırsat ailesiyle bağlarını koparma riski taşıyor. Sevtap şimdi büyük bir seçim yapmak zorunda. Hayalleri mi, ailesi mi? Final sahnesinde ise bir bomba daha patlıyor. Metehan gözlerini açıyor ve diyor ki, bunu yapan babamın düşmanıydı. İzleyici bir anda nefesini tutuyor. Çünkü bu sözler Erdem Bey'in sadece Kıvılcım'la değil, Ömer'le de bir geçmişi olduğunu ima ediyor. Bu gizem, yeni sezonda iki aileyi de içine çekecek büyük bir savaşın habercisi. Yani arkadaşlar, Kızılcık Şerbeti sezon finalinde tüm taşlar yerinden oynuyor. Ayrılıklar, sırlar, yüzleşmeler, skandallar. Yani sezon finali tam anlamıyla nefes kesici. Sizce bu olayların ardından yeni sezonda neler olacak? Kıvılcım'ın evliliği gerçekten bitti mi? Nursema Firaz'la mutlu olabilir mi? Yorumlara mutlaka yazın. Eğer bu videoyu beğendiyseniz bir beğeni bırakmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni sezonda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.